Evet dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün alışılagelmişin dışına çıkarak bir tarih anlatımı yapmayacağız. Tarih öğrencilerine, tarih severlere, tarihten hoşlananlara ve illa tarihten hoşlanmasına da gerek yok, İyi bir film izlemek istiyorum diyenlere 10 tane harika film önereceğim. Bunlardan ilki Braveheart. Ben orta çağ temalı filmleri çok seviyorum. Avrupa tarihine merakım var. İngiltere tarihine, İskoç tarihine aşırı merakım var diyorsan Braveheart kesinlikle izlemen gereken bir film. Braveheart'ı izlerken Yüzüklerin Efendisi'ndeki bazı sekanslar aklıma çok sürekli geldi. Hani Peter Jackson bu filmi kesin izlemiş ve bu Yüzüklerin Efendisi'ni çekerken bu filmden abi almış yani. Çünkü bazı sekanslar, müzikler, görüntü yönetmenliği, sanat yönetmenliğine bayıldım yani. Bunları çok Yüzüklerin Efendisi'yle de bağdaştırdım. İki tane harika bir başyapıt aslında ortaya çıkmış. Braveheart'ta şunu izliyoruz. Braveheart, William Wallace adında bir İskoç kahraman var İskoç tarihinde. William Wallace 1300'lerde yaşamış bir adam aslında. İngiltere kralına baş kaldırıyor, isyan ediyor. İskoçların özgürlüğü için bir özgürlük mücadelesi izliyoruz bu filmi izlerken. Savaş sahneleri o kadar güzel, gerçekçi çekilmiş ki yani film o kadar huzur verici bir film ki ben daha bir şey anlatmıyorum. Gidin izleyin abi. İkinci filmimiz Lawrence of Arabia. Bu film 1962 yapımı, David Lean tarafından çekilmiş bir film. Bu filmin önemi o kadar büyük ki ilk defa çöl, Arap coğrafyası sinema perde, beyaz perdeye aktarılıyor. Ve bu filmin Müslümanlar açısından da bir önemi var. Mustafa Akkad bu filmi 1962'de sinemada izliyor ve etkilenerek 1976 senesinde Çağrı filmini çekiyor. Lawrence of Arabia biliyorsunuz İngiliz casusu, çok efsaneleşmiş bir karakter casus Lawrence var. Yakın dönem çağı, yakın dönem tarihine ilgi duyan arkadaşlar için bu film eşsiz bir yapım. Biraz tabii Türkleri, Türk tarafını İngiliz tarafından izliyorsunuz ama olsun, hep kendi tarafımızdan izleyeceğiz diye bir şey yok. Tarihsel olarak birkaç yanlışı bulundursa da sinematograf anlamda, senaryo anlamında o kadar güzel bir yapım ki ve sinemada kült bir film diyebileceğimiz bir filmdir. Müzikleri zaten apayrı bir konu. Lawrence aslında çok üstü kapalı bir adam, yani yaşadıklarını aslında gözümüze canlandıramadığımız bir insan. Bu film sayesinde Lawrence'ın biraz da gözümüze canlandırabilme şansını veriyor film bize. Bu filmi de kesin izleyin. Üçüncü filmimiz Çağrı filmi. Çünkü Çağrı filmi demezsek olmaz. Çağrı filmi, az önce de bahsetmiş olduğum gibi YouTube kanalımda da bununla alakalı bir video var dostlar. Çağrı filmiyle alakalı, çekilme süreciyle alakalı. Çünkü çok ilgi çekici konular. Çağrı filmini Mustafa Akkad 62'de Lawrence of Arabia'yı izleyerek etkileniyor o filmden bayağı ve zaten 76'da bu filmi çekme kararı alıyor.
Zaten yine Lawrence of Arabia'da oynayan Anthony Quinn'i bu filmde de Hazreti Hamza olarak rolünde görüyoruz. Bu film bize, Müslümanlara o dönemi gözler önüne sermesi açısından çok önemli. Çağrı filmi gerçekten çok başarılı bir filmdir. Her sene bir kere izlenmesi gerekiyor. Dördüncü film Troy. Eski çağ tarihi sever arkadaşlar için bu film eşsiz bir yapım arkadaşlar. Hem prodüksiyonu olsun, hem senaryosu olsun, hem oyunculukları olsun, zaten başrol Brad Pitt. Troy filmi Homeros destanını anlatıyor. Sparta kraliçesinin Truva prensi tarafından kaçırılmasıyla başlayarak Truvalılar ve Spartalılar arasında gerçekleşen savaşı anlatıyor. Ya bu film antik dönemi gözler önüne alması açısından biz o dönemi aslında hani tarihçiler olarak da tarih severler olarak da çok ilgimizi çekmiyor mu diyeyim. Çok merak duymuyoruz. Çoğunluk merak duymuyor eski çağlar, eski dönemlere. Aslında bu film kendi ülkemizde geçiyor. Yani Çanakkale'de geçiyor. O yüzden aslında çok önemli bir film. Beşinci filmimiz 1917. Birinci Dünya Savaşı senesinde bir askerin diğer komutan, uzaktaki bir komutanlığa bir emri götürmesini konu alıyor ve biz hep bu filmi askerin bakış açısıyla izliyoruz. Yani yönetmenliği tek bir kamera açısıyla çekiyorlar film boyu ve o kadar gerçekçi hissettiriyor ki bu film. Yani 1917'de Birinci Dünya Savaşı'nda biz siperlerde savaşan bir askermişiz gibi hissettiriyor bu film. O yüzden hem de başarılı bir filmde galiba döneminde çok çıktığı sene 2017'de çok konuşulmuştu, çok övülmüştü. Belli başlı bir şey anlatmasa da bu film Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı severlere, yakın dönem severler için harika bir film. Altıncı filmimiz The Mongol, yani Cengiz Han'ın, Timuçin'in hayat hikayesi. Cengiz Han biliyorsunuz Timuçin ismiyle doğuyor, gerçek ismi Timuçin. Kendisinin küçük yaşlardan itibaren başlayan hayat öyküsünü, işte esir düşmesi, diğer kabilelerle savaşmasına ve kendi devletini kurmasına kadar Cengiz Han'ın biz hayat hikayesini beyaz perdede izliyoruz. Bu film 2007 senesinde çekilmiş ve çok popüler olmasa da dünya sinemasında harika bir filmdir. Herkese de tavsiye ederim. 7. filmimiz Kingdom of Heaven, Cennetin Krallığı. Bu ismi hep duydunuz. İzlemeseniz de Cennetin Krallığı filmini hep duydunuz ama bir şekilde izlemediniz. İşte bu video tam size artık bu filmi izlemeniz için bir mesaj niteliğinde. Cennetin Krallığı Selahaddin Eyyubi ile Kudüs Kralı 4. Baldwin arasında geçen bir film. Yani Haçlı Seferleri dönemini 1180'leri konu alan bir film. Orta Çağ seviyorsanız zaten sanat yönetmenliğine değinmiyorum bile, harika bir şey. Tüyleriniz diken diken oluyor. Ya bu filmin aslında vermek istediğim mesaj Hristiyanlıkla Müslümanlığı, İslam'ı eşit derecede saygı. Hem İslam'a hak ettiği değeri veriyor film, hem Hristiyanlara hak ettiği değeri veriyor bu film. Yani bu filmi Hristiyanlar, yabancılar Ridley Scott çekiyor. Yani vermek istediğim mesajı aslında çok güzel bir şekilde veriyor. Bu filmi biz Müslümanlar çeksek Bu adamın yakaladığı başarıyı yakalayabilir miydik acaba? 8. filmimiz yine Mustafa Akkad'ın çekmiş olduğu Çöl Aslanı Ömer Muhtar filmi. Ömer Muhtar'ı aslında hepimiz duyduk, biliyoruz. Libya'nın kurtuluşu için harika bir adam. Yani Libya'nın neredeyse Mustafa Kemal Atatürk'ü ve kendisiyle yani Atatürk ve Enver Paşa'nın 1911'de Trablusgarp'a çıkmasının esnasında kendisiyle Ömer Muhtar'ın, Atatürk'le Ömer Muhtar'ın karşılaştığı gibi hadiseler vuku bulsa da Ömer Muhtar o dönemden itibaren başlayan ve İtalyanlara karşı vermiş olduğu bir bağımsızlık mücadelesini konu alıyor bu film. 1923'lerden başlayarak, 1920'lerden başlayarak Ömer Muhtar'ın İtalyanlar tarafından 1931'de idamına kadar onun yaşamış olduğu hayat mücadelesini gözler önüne seriyor. Yine Ömer Muhtar'ı Anthony Quinn oynuyor. Yine Mustafa Akkad tarafından çekiliyor bu film. Çünkü bu film Çağrı filminin yapılış esnasında kendisi çok eleştiriler alıyor. Fas'ta aslında çekmeye başlayacaktı Mustafa Akkad. Daha sonra İslam dünyasında aldığı tepkilerden dolayı oradan Libya'ya geçiyor ve Kaddafi onlara destek oluyor. Ve Kaddafi diyor ki ben sana destek olacağım hem maddi hem manevi olarak, sen filmini çek ama bu filmi çektikten sonra da bir Ömer Muhtar filmi çek diyor kendisine. Bundan dolayı aynı ekiple, Çağrı filminin çekildiği aynı ekiple Mustafa Akkad bir de 1981'de Ömer Muhtar filmini çekiyor. Harika bir film arkadaşlar. Yani gerçekten harika bir film. Anthony Quinn'in zaten artık oyunculuğuna diyecek bir laf yok. Libya'nın faşizme karşı Ömer Muhtar'ın vermiş olduğu mücadeleyi izliyorsunuz o filmde. 9. filmimiz Apocalypse Now. Yani Türkçe çevirisiyle Kıyamet. Godfather'ın yönetmeni Francis Ford Coppola 79'da bu filmi çekiyor. Film neyi anlatıyor? Hemen anlatayım. Film Vietnam Savaşı'nı anlatıyor arkadaşlar. Vietnam Savaşı'nda Amerikan askerlerinin Vietnamlılar tarafından uğradığı o psikolojik tarafını, yani film biraz psikolojik tarafıyla öne çıkıyor. Uzun bir film. Yine Marlon Brando oynuyor yine. Bu filmi de izleyin, izlettirin. Çok önemli bir filmdir. Vietnam Savaşı'nı evet hepimiz duyduk da hani ne kadar etkisi var. Yine Taxi Driver da Vietnam Savaşı'nın etkisinden, psikolojik etkisinden bahsediyor da ya biz kendimiz Vietnam Savaşı'nı çok bilmediğimizi düşünüyorum ben. Çünkü çok önemli bir savaş. Yakın dönemde gerçekleşmiş. Yine bu Apocalypse Now çok önemli, çok başyapıt bir filmdir arkadaşlar. Yine zaten yönetmeni Francis Ford Coppola. Gidin izleyin abi. 9. filmimiz The King. Bu film yine Orta Çağ İngiltere'sinde, 15. yüzyıl İngiltere'sinde geçiyor. Başrolümüz İngiltere tahtının isteksiz, yani tahta geçmek istemeyen varisi Hal'ın hayat öyküsünü konu alıyor.
Babası öldükten sonra kendisinin vermiş olduğu taht mücadelesini konu alıyor. Kendisinin aslında bir bakıma da var olma mücadelesini izliyoruz bu filmde. Yine orta çağ severler için, Avrupa tarihi severler için eşsiz bir yapım. Yani gidin izleyin. Çok eğlenceli, çok saran, sanat yönetmenliği çok güzel, savaş sahneleri çok güzel. Gidin izleyin. 10. filmimiz aslında hepimizin bildiği Gladiator filmi. Hani bu filmi anlatmama gerek yok. Hani zaten aslında izleyenlerin de çoğu izlemiştir bu filmi ama yine izlemeyenler varsa gidin Gladiator filmini izleyin. Roma İmparatoru Marcus Aurelius döneminde geçen bir gladyatör savaşçısının öyküsünü anlatıyor. Evet dostlar, bugünlük bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Yine ben film dizi tavsiyesinde bulunurum. Siz de eğer isterseniz. Her biri birbirinden ayrı güzel 10 tane film tavsiyesinde bulundum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Instagram, Twitter ve TikTok'tan da bizi takip edebilirsiniz. İyi günler.